Türkiye Futbol Federasyonu olarak bu sene en önemli hedeflerimizden bir tanesi akademi projesi. Akademi ile ilgili biliyorsunuz çok önemli bir firma olan Double Pass'le anlaştık ve kulüplerimizi ziyaret ediyoruz. Bugün Sivasspor'un gerçekten çok güzel tesisleri var. Akademi konusunda da birçok takımdan daha önce yol almışlar. Bu güzel tesislerde yetenekli oyuncuları var ve bizim Türk milli takımına her yıl on üç on dört tane değişik yaş gruplarından futbolcu veriyorlar. Ben Sivasspor'a gerek Süper Lig'de gerekse Türkiye Kupası'nda yarı finalde oynuyorlar. Her iki yolda da kendilerine başarılar diliyorum. Ve akademi projesi için bu yaptıklarından dolayı da kendilerine teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten Türk futbolunun kalkınması için en önemli konulardan bir tanesi kendi öz kaynaklarımıza dönebilmek, kendi yeteneklerimizi keşfedip onları A takımda oynatabilmek. İnşallah birkaç yıl içerisinde bütün Süper Lig takımlarımız, Birinci Lig takımlarımız akademi konusunda aynı yere gelecekler. Bunun için de e, Sivasspor bir adım önde.
Sayın Başkanımız kulüpten gelen, kulüp başkanlığından gelen bir federasyon başkanı olduğu için Türk futbolunun sorunlarını gayet yakından tanıyan, bilen bir başkanımız. Biz de baştan beri kendisine destek veriyoruz ve uzun vadeli projelerinde de kendisine destek vereceğiz. Bütün tesisleri de gezerek, yerinde görerek, ihtiyaçları yerinde tespit ederek böyle güzel de bir uygulaması var. Sivas'a geldiği için tekrar kendisine şükranlarımı sunuyorum ve projelerinde destekçisi olacağımızı da şimdiden söylemek istiyorum.